Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün yönleriyle, bütün vasıflarıyla insanlığın örnek alabileceği, alması gerekliliği, zorunluluğu olan bir şahsiyet. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِمَنْ كَانَ يَرْجُ اللّٰهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَذَكَرَ اللّٰهَ كَثِيرًا buyurulmuş. Muhakkak ki Allah'ın Resulü'nde Allah'a ve ahiret gününe iman edenler ve Allah'la karşılaşacağını, kavuşacağını umanlar ve Allah'ı çok zikredenler için çok güzel örnekler, hasletler vardır, ahlak vardır. Onun ahlakında hani kendisinin de ifade buyurduğu gibi اِنَّمَا بُعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ. Ben güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuran kendisidir bizatihi sevgili Peygamberimiz. Allah Kur'an-ı Kerim'de ve inneke le'alâ hulukin azim Kalem suresinde muhakkak ki sen çok yüce bir ahlak üzeresin ya Muhammed buyurmuş. O halde bizler onun her sözünü, her vasfını, her sıfatını hayatımıza tatbik etmekle mükellef değil miyiz? İşte Hazreti Enes'in bizlere 10 sene sevgili Peygamberimize hizmet eden Hazreti Enes'in bildirdiği bir hadisi şerif. Bu bir açıdan bizim kalbi ve ruhi dünyamıza sesleniyor. Kalbin tepelerinde seyahat etme ya da Allah'a vuslatın bir ayağı dersem herhalde doğru söylemiş olurum. Sevgili Peygamberimiz buyurmuş ki erba'un mineşşekâi veya erba'un min a'lâmişşekâi. Dört şey, dört tane sıfat vardır ki bunlar kişinin Allah'tan uzak olmasının işaretleri ve onun dünyada bedbaht yaşadığının alametleridir buyurmuş sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Birincisi kasvetül kalbi, insanın kalbinin katı olması. Bu Allah'tan uzaklaşmanın en büyük alametidir sevgili kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinde Yüce Rabbimiz Yahudilere seslenirken ثُمَّ قَسَتْ قُلُوبُكُمْ مِنْ بَعْدِ ذَٰلِكَ فَهِيَ كَالْحِجَارَةِ اَوْ اَشَدُّ قَسْوَةً. Sonra sizin kalbiniz taşlar gibi katılaştı, hatta o katılıkta taşları bile geçti.
Oysa ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhu'l enhar. Taşlardan bazıları vardır ki onlardan pınarlar ve nehirler fışkırır. Ben bunu Bosna Hersek'e seyahat ettiğimde dağın altından bir nehrin çıktığını görmüş, bu ayeti orada müşahede etmiştim, görmüş ve izlemiştim. Ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhu'l enhar. Taşlardan bazıları vardır, onlardan nehirler fışkırır. Ve inne minha lema yeşşakkaku feyehrucu minhu'l ma. Yine taşlardan bazıları vardır ki şak şak olur, parçalanırlar ve içinden su çıkar. Ve inne minha lema yehbitu min haşyetillah. Taşlardan bazıları da vardır ki Allah'ın haşyetiyle, korkusuyla ve ona duyduğu saygı ile bulunduğu yerlerden düşerler. Oysa sizin ey Yahudi topluluğu kalbiniz öyle katılaştı ki o taşlardan daha katı oldu. Şimdi burada müminlere ve bize de seslenen ayetin bir yönü ve yüzü var. Ey müminler! Sizler de eğer Yahudilere dünya hayatındaki yaşayışınız itibariyle dünyaya tamah eder, hırs gösterir, gözleriniz yaşarmazsa, şimdi teker teker sayacağız, siz de Yahudileşme tehlikesiyle karşı karşıyasınız buyuruyor Rabbimiz Teala Hazretleri Bakara suresinde. Kasvetül kalbi ve cumudul ayni, ve gözlerin ikinci, gözlerin yaşarmaması ve gözyaşı akıtmaması. Oysa sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni a'udhu bike min aynin la tetma buyurmuş. Allah'ım senin aşkın ile, haşyetinle gözyaşı dökmeyen gözden sana sığınırım. Hani bugün toplumumuzda bilinçsizce söylenilen bir söz vardır. Ben bu sözden çok nefret ediyorum ve siz de duyunca siz de nefret edeceksiniz. Ne denilir toplumun içerisinde? Kadın gibi ağlıyorsun. Oysa ağlamak kadının şiarı ve vasfı değildir. Ağlamak Allah'a yakın, Allah'ın tecelli buyurduğu, sevdiği rikkat dolu bir kalbin coşup gözlerden o duyduğu hasreti, nedameti, pişmanlığı gözyaşlarıyla ifade etmesinin adıdır gözyaşı. Ve cumudul ayni, gözlerin yaşarmaması işte bedbahtlığın, Allah'tan uzaklaşmanın bir alametidir. Sevgili Peygamberimiz bir başka hadisi şeriflerinde aynani la temessuhumun nar, iki göz vardır ki onları cehennem ateşi dokunmayacak ve cehennem onları yakmayacaktır. Bunlardan birisi de Allah haşyetiyle saygı ve korku karışımı bir şeydir haşyet. Allah haşyetiyle ağlayan gözdür der sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'tan dileğimizdir gözlerimize yaş versin. Bizi öyle bir ağlatsın ki bütün insanlık için ağlayalım. Ve bütün insanlık için ağlayan gözler, bütün insanlığın bir gün Allah'a teslim olduğunu, Muhammed Mustafa'nın elinin tuttuğunu da inşallah göreceğiz Allah'ın izniyle. Üçüncü alamet, cumudul ayni, kasvetül kalbi ve tulul emeli. Tulu emel buyuruyor sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tulu emel, insanın dünyada ebedi yaşayacakmışçasına geleceğe dair planlar yapması ve o planların kalbinde, ruhunda, vicdanında süreklilik arz ederek bunları yenilemesi ve bu uğurda cehd ve gayret göstermesinin adıdır. Bununla alakalı Bediüzzaman Hazretleri insanın dünyada bu tür tulu emele ait planlar yapmasını insanın tevehhüm-ü ebediyet, kendisini ebedi dünyada yaşayacakmış gibi zannetmesine bağlıyor. Çünkü der insan tabiata, kainata bakar, o nefsin yaşadığını, ölmediğini gördüğü için kendisiyle dünyayı birbirine karıştırır, iltibas eder. Madem dünya senelerdir, asırlardır yaşıyor, binlerce senedir Allah onlara ömür vermiş, kendisini de la yemut, ölmeyecekmiş gibi zanneder ve bu meselede kendi dünyasıyla tabiatı, kainatı birbirine karıştırır, oysa hata eder. Abdullah İbni Mesud sevgili Peygamberimizin bir gün yere bir daire çizdiğini ve daire içerisinde ortaya da bir çizgi ve ön tarafa da bir çizgi çizdiğini ve o şekil üzerinden bu nedir diye sorduğunu anlatır. Ve sahabe efendilerimiz Allahu ve Resuluhu alem şeklinde cevap verirler. Allah ve Resulü daha iyi bilir. Sevgili Peygamberimiz der ki, ilk çizgi insandır. İkinci çizgi ise insanın emelleri, arzu ve istekleridir. Bir sonraki çizgi ise insanın ecelidir ve sonra yine insanın emeli, tuğlu emeli, arzu ve istekleri vardır. Yani insanın emeli, arzuları hiç bitmez. Oysa bir gün gelecek o arzu isteklere ulaşamadan o eceli onu kuşatacak ve Allah'a döndürecektir diyor. Allah bizleri tuğlu emelden vazgeçip yüzünü Cenab-ı Hakk'a dönenlerden eylesin inşallah. Ve dördüncüsü kıymetli kardeşlerim, vel hirsu alet dünya buyuruyor sevgili Peygamberimiz. Dünya üzerine bitip tükenmek bilmeyen bir hırs. Hep dünya peşinde koşma.
Oysa sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe efendilerimizin o dünya hırsını gördüğünde Bilal radıyallahu anh Efendimiz'e dönüp ey erihna ya Bilal, bizi bir ferahlat ey Bilal demiştir. Ona ezan okumasını söylemiştir. İnsanların dünyada boğulduğu, dünya meşgaleleriyle Allah'ı unuttuğu demlerde namazı hatırlatmış ve onları Cenab-ı Hakk'a döndürmüş. O namaz vakitleriyle insanlarda içinde meknun bulunan, gizli bulunan ahiret duygu düşüncesini ortaya çıkararak adeta onları bir kere daha imani noktada yenilemiştir. Kıymetli kardeşlerim, aslında bu noktada İbrahim suresinin 3. ayeti kerimesi aklıma geldi. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَحِبُّونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ وَيَصُدُّونَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ وَيَبْغُونَهَا عِوَجًا. O kimseler ki bilerek ve isteyerek dünya hayatını ahirete tercih ederler. İnsanları Allah'ın yolundan alıkoyarlar. O Allah'ın dininde bir eğrilik ararlar buyuruyor. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bizatihi bu ayetin bu asrın insanına baktığını söylüyor. Yani bilerek ve isteyerek bu asrın insanı dünya hayatını ahirete tercih etmiştir. Ahireti ikinci hatta üçüncü plana atmıştır. Varsa yoksa dünya demiştir. Ne kadar isterdik hani hum ricalun izâ ru'u zikrallah. Allah dostları ve hak aşıkları, hak dostları öyle insanlardır ki görüldüğü zaman Allah hatıra gelir, Allah hatırlanır. Keşke bu insanlardan şöyle sağımızda solumuzda 3-5 tane olsaydı da onlara bakarak biz de sağdan hizaya geçseydik. Ama bu asrın en büyük felaketi de bize Allah'ı hatırlatacak insanların yokluğu dersem sanıyorum abartmış olmam. Allah'ın zatı ahadiyetinden diler ve dileniriz. Eğer onlar yoksa bizleri görüldüğü zaman Allah'ı hatırlatan insanlar kıl ve insanların bize baktığı zaman yüzümüzde, gözümüzde, yüz işmizazlarımızda, elimizde, dilimizde, dudağımızda her bir vücudumuzun her bir azasının onlara Allah'ı hatırlattığı, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek beyanlarını tavırlarımızla hatırlattığı bir insan olmakla bizi şereflendir. Ne olur bu dört tane bizi bedbaht kılacak fiili beraberce anlayalım. Gözlerimizin yaşarmaması, Kalp katılığı, dünya hırsı ve dünyada ebedi kalacakmışçasına yaşama ve ileriye matuf planlar yapma insanın bedbaht oluşunun en büyük alametleri buyurmuş sevgili Peygamberimiz. Allah aşkına ne olur dünyada ebedi kalmayacağız. Gelin bir kere daha Allah'a dönelim. Hz. Muhammed Mustafa'ya dönelim ve onun o mübarek ikliminde seyahat edelim. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.